Herkese merhabalar kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nexi abiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün günlerden kanalıma abone olma günü. Lütfen 30 saniyenizi ayırın. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin ve yorum atın. Attığınız yorumlar beni çok mutlu ediyor. Hepsine cevap veriyorum. Bana desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şimdi videoya geçelim. Videoyu izleyip bilgileri alıp kanalıma abone olmayan kişiyi görmek istemiyorum.
Neler gördüm neler neler geldi başıma.
Şimdi kardeşlerim, gördüğünüz gibi ben bütün hassasiyet ayarlarımı 1'e aldım, yani sıfırladım. Baştan hep beraber birlikte yapacağız. Şimdi 3. şahıs dürbünsüzden başlayalım. 3. şahıs dürbünsüz ayarı nedir? Öncelikle rastgele bir ayarı alalım bunu. 3. şahıs dürbünsüz ayarı normal koşuyorken, ateş etmiyorken ki hassasiyet ayarınız. Örnek veriyorum, yürüyorsunuz, arkanızdan ateş geldi. Parmağınızı tam tur yaptığınızda karakterinizin tam arkaya dönmesi lazım. Yani 360 derece olması lazım. Şimdi köşemize gidiyoruz, bunu ayarlayacağız. Şimdi düz bir şekilde gidiyoruz. Arkamıza dönmek istedik. Fakat gördüğünüz gibi arkamıza dönemedik. Ne demek bu? Bizim hassasiyet ayarımız düşük. Biraz bunu yükseltmemiz gerekiyor. Tekrardan ayarlara girdik. 64 olan 3. şahıs dürbünsüz ayarımızı 100 yapalım. Bir de böyle deneyelim. Gördüğünüz gibi yine tam arkama dönemedim. Ayarımızı biraz daha yükselteceğiz. Eğer kişiden kişiye göre değişir. Siz tam kendinize göre ayarlayın bunu. Mantığını anlayın. Önemli olan bu. Şimdi hassasiyet ayarımızı bulmaya çok az kaldı. Tam tur dönmemize çok az kaldı. Hassasiyeti biraz daha yükseltiyoruz. Ayarımızı 160'a çekelim. Bir de böyle deneyelim. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Demek ki benim 3. şahıs dürbünsüz ayarım 160'mış. Siz bunu kendi parmağınızla, kendi hassasiyetinize göre ayarlayın. Şimdi lazer dürbün ayarımıza geçelim. Bir sprey atalım. Lazer ayarım 1'deydi. Ben bunu nasıl attım? Arkadaşlar jiroskop açık kalmış. Hepinizden özür dilerim. Siz buraya görmezden geliyorsunuz. Şimdi ayarlara girelim. Jiroskopumuzu kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi jiroskopumuz kapalı. Tekrardan lazer dürbünle ateşimizi edelim. Gördüğünüz gibi hassasiyet ayarlarım 1'de olduğundan dolayı hareket bile ettiremiyorum ekranı. Şimdi hassasiyetlere girelim. Lazer hassasiyet ayarımızı kafadan bir değer yapalım. Yapacağımız lazer hassasiyet ayarı adı üstünde kamera hassasiyeti. Hani ateş etmiyorken ki çevreye baktığımız hassasiyet ayarı. Tekrardan hassasiyetlere giriyoruz. Ateş etme animasyonu hassasiyeti kısmına gireceğiz. Çünkü lazer dürbünü ateş etme hassasiyetimizi buradan ayarlayacağız. Bu arada yukarıda yaptığımız 3. şahıs dürbünsüz ayarımızı aşağıya da yapıyoruz. Bu sefer neyi ayarladık? Ateş ederken 360 derece arkamıza dönebileceğiz. Atmaya gerek yok. Görüyorsunuz kusursuz bir ayar oldu. Şimdi lazer dürbünümüzü ayarlayalım. Ayarlara girdik. Ateş etme animasyonu hassasiyetimizdeki lazer ayarını 90 yapalım. Bir de öyle deneyelim. Şu an iyi ama biz bunu bir tık daha iyi yapabiliriz. Yani mükemmele ulaştırabiliriz. 90 olan lazer hassasiyetimizi biraz daha aşağı çekip öyle deneyelim. Ayarımızı 70 yapalım. Bir de böyle sprey atalım.
Şu anda lazer hassasiyetimiz mükemmel. Demek ki neymiş bizim lazer hassasiyetimiz 70'miş. Tamam, lazer hassasiyet ayarımızı bulduk. Şimdi 3x'e geçelim. Size gördüğünüz gibi ekranı hareket ettiremiyorum çünkü ayarımız 1'de, onu düzeltelim. Spreyde dağlara taşlara gidiyor çünkü hareket ettiremiyorum. X hassasiyet ayarımızı kafamıza göre bir değer yapalım. Kamera hassasiyetimizi hem ateş etme animasyonu hassasiyetimizi 65 yapalım. Spreyimizde sekmeler var. Fena değil ama neden mükemmel yapmayalım? Ayarımızı bir tık daha düşürmemiz gerekiyor. Ayarlara gidelim. 3x ayarımızı biraz düşürüp öyle deneyelim. Ayarımızı 65'ten 60'a çektik. Bu ayar da beni mutlu etmedi. Biraz daha aşağı çekiyoruz. Ayarımızı 60'tan 55'e çekiyoruz. Güzel ama kusursuz değil. Biz kusursuzu arıyoruz. Ayarımızı da 55'ten 50'ye çekiyoruz ve bunu deneyeceğiz. Ha, işte kusursuz ayarımızı bulduk. 3x ayarımız 50'ymiş kardeşlerim. Tek elle sprey atayım sizlere kardeşlerim. Milletin normal veremedi hassasiyet ayarını ben tek elimle atıyorum. Ama ben sizin için ne yapayım? 4x'e geçiyoruz kardeşlerim. 3x hassasiyet ayarımız 50 ise 4x'i bir tık aşağı yapıp öyle deneyelim. X'i de 45'e alalım, böyle deneyelim. Gayet başarılı. Beni bilen bilir, ben 4x'ciyim zaten. Bakın dikkat edin, ben direkt headshot hassasiyet ayarı veriyorum. Hedefin gövdesine isabet ettirip o hassasiyeti mükemmel demiyorum. Size kusursuz hassasiyet ayarlarını veriyorum. 6x hassasiyet ayarımıza geçelim. X hassasiyet ayarlarımızda 35 yapalım. Böyle deneyelim. Şimdi bir sprey atalım. Bakalım olmuş mu? Gayet başarılı. Gram sekme yok. Neymiş benim 6x hassasiyet ayarım 35'miş. Size Türkiye'nin en iyi jiroskopsuz hassasiyet ayarlarını paylaşıyorum. Şovumuzu yapmadan olmaz. Bir de tek elle atalım. <laughs> Vallahi şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. 10 numara oldu ayarlar. Tek elle atmaya devam. Umuyorum ki bu videonun hakkını verirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Videolarımı beğenip yorum atarsınız. Sizden tek istediğim şey destek. Benden desteğinizi çekmeyin. Şimdi aranızda illaki diyenler olacaktır. Sen yakına attın kardeşim. Biraz uzağa attı öyle görelim ya. Atalım kardeşim. Aranızda şöyle diyenler de olacaktır.
Ne ya? Adam sen tek elle at.
Atayım canım kardeşim, seni mi kıracağım?
Gerek yok kardeşlerim. Bizim verdiğimiz hassasiyetler böyledir. Arkadaşlar küçük bir bilgi daha vereceğim. Hızlı joystick yapmanız için hızlı koşu hassasiyetini ayarlamanız gerekiyor. Nereden gelişmiş ayarlara giriyorsunuz ve aşağıda hızlı koşu hassasiyeti var. Kesinlikle 100'e çekiyorsunuz. Aranızda yapmayanlar varsa kesin yapın. Tık iki kat hızlı koşuyorsunuz. Kardeşlerim benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım çok faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı kesin ve kesin unutmuyorsunuz. Videolarımı beğenin ve yorum atın. Sizi çok seviyorum. Şimdi hassasiyet ayarlarımı vereyim sizlere. Arkadaşlar sadece videoyu montajlamam gece 4'te bitti. Bunun yüklenmesi, kapak fotoğrafı vesaire var. Ben bu gece bunu halledeceğim. Sabah işe gideceğim. Asla ve asla gocunmuyorum çünkü ben bunu aşkla yapıyorum. Sadece emeklerimin karşılığını alıyor olmak beni inanılmaz motive ve mutlu ediyor. Umarım sizler de bana destek olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi bunları halledip uyumaya geçeceğim. Video çok hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Nexiel'li kalın.